Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. yedi gün hayız görüyordum. Korunma iğnesi vurulmaya başladım. Çoğu zaman hayızım on gün, bazen de daha az oluyor. Durumum nedir? Ayrıca korunma iğnesi vurulmak caiz midir? Hanefi mezhebine göre adet bir defayla sabit olur. Yani en son görülen adet kaç gün ise o doğrultuda devam eder. Mesela adeti yedi gün olan bir kadın bir sonraki adet o vakitte kesilirse bir sorun yok. Ancak yedinci günde kalmayıp kanama devam ederse ve bu kanama onuncu günden sonrasına sarkarsa bu kişinin adet günü tekrardan yedi günde sabit kalmıştır. yedi günden sonra görülen kan ise istihaze kanıdır. Ancak sekiz veya dokuz veya onuncu günde kesilirse bu kişinin adet günü sekiz, dokuz veya on güne çıkmıştır. Korunmak için vurulan iğneye gelince, eğer bu iğne rahimde olan bir çocuğu düşürmek içinse kesinlikle caiz değildir. Ama gebe kalmamak için kullanılıyorsa bakılır. İçinde haram, necis veyahut da tıbben bir bedene sakıncası, bir zararı olmayan bir madde içermiyorsa kullanılmasında bir sakınca yoktur. Ancak bilinir ki her ilacın bir yan etkisi vardır. Bu yüzden hap ve iğne gibi şeylerden ise daha tabii yollarla korunma yolları tercih edilmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.